Lüks arabalar ve bolluk dolu bir hayat mı hayal ediyorsun? O zaman hayallerini gerçeğe dönüştürme zamanı. Her şey tek bir adımla başlar ve bugün o adım kendine inanmak. Zenginlik ve başarı sadece şanslı olanlara ait değil. Hayallerine ulaşma cesareti gösteren ve yılmadan çalışanlar içindir. Hayalindeki arabayı, evini ve her zaman istediğin hayatı gözünde canlandır. Şimdi harekete geçtiğini, her gün sınırları zorladığını, hedefleri parçaladığını hayal et. Başarı uzak bir hedef değil, azim, tutku ve amaçla çıktığın bir yolculuk. Zorlukları engel değil, basamak olarak gör. Unutma, tek sınır senin kendine koyduğun sınırdır. Öyleyse harekete geç, çok çalış ve hayallerini gerçeğe dönüştür. Dünya senin. Motive ol, azimli kal ve asla tatmin olma. Başarı hikayen şimdi başlıyor.